Evet arkadaşlar, Arçelik'ten Cuma günü kurulumu gerçekleştiren çamaşır makinemiz. Efsane, efsane. on gündür çamaşırları yıkamıyor, efsane. Mükemmel, mükemmel. Dokunmatik sakın sakın diyorum almayın. Yok böyle bir çamaşır makinesi. Dünyada ilk. on kere servisi arıyorsunuz, ulaşamıyorsunuz. Ulaştığınızda gelmiyorlar. Etrafta çamaşırlar. Video video geldi. Evet, yorumlarınızı alıyoruz. Buyurun buyurun.
Üç buçuk milyon param gitti çöpe.
Paramızla rezil oluyoruz. İşte açma bakın. Elektrik aksamı bağlı.
Ev çamaşırhaneye döndü.
Kapağını kapatıyoruz. Açma tuşuna basıyoruz.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Çalışmayan bir çamaşır makinesini gönderiyorlar bize. Etrafta çamaşırlar. Rezil rüsvay olduk. Ter kokuları şiştik. Yazın ortasındayız. Yok böyle bir rezillik. Arçelik bizi Arçelik etti.
Oynattı.
Çelik çelik.
Servis oynadı bizi.
Servisi arıyorsun. Yok salı günü. Yok perşembe günü. Kardeşim al ürününü.
Bir haftadır mağdurum.
Mağduriyetimizi gideremiyorlar. Çamaşır makinesi kendi işlevselliğini gerçekleştiremiyor.
Yaşam sıca her gelirim dedim millet oynar.
Size önerim, sakın sakın dokunmatik ekranlı çamaşır makinesine bulaşmayın.
Arçelik'e bulaşma.
Önermiyorum. Tavsiye etmiyorum. Eski usul dokunmatik tuşları olan çamaşır makinelerinizi inceleyip test edip almanızı öneririm. Bu makineye bulaşmayın arkadaşlar. Çalışmayan bir çamaşır makinesinden bahsediyoruz. Servis arıyoruz. Diyor ki açma kapama tuşuna basın. Yok öyle bir dünya, çalışmıyor. Kendi kendine gece yarıları açıp çalışmaya başlıyor. Haydi iyi günler.
Arzuya bağlanıyor, arzuya. Arıza var. Evi su.